Araçta parmak izi tanıma var. Parmak izi okuma var. Ee, hatta şöyle rahat olsun diye direksiyonu da alacağım. Direksiyonu zaten giderken götürüyoruz. Şimdi araç boşta. Kontağı açtık. Şu teyip çalışmaması için kafayı sökeceğim. Marşa basıyoruz. Parmak izimizi okutmadığımız için araç çalışmıyor. Kapatıyorum. Tekrardan deniyorum. Ve araç tekrardan çalışmıyor. Tekrardan açıyoruz. Sensörümüze parmağımızı okutuyoruz. Yanlış parmak olursa kabul etmiyor. Kabul etmedi. Doğru parmak olursa şu an kabul etti ve aracı rahatlıkla çalıştırdık. Tekrardan yapalım. Arabayı stop ettik. Arabayı açtık. Kontağı açtık. Vites boşta. Marşa basıyoruz. Ve çalışmıyor. Tekrardan açıyoruz. Parmağımızı okutuyoruz. Daha önceden tabii okuttuğumuz parmaklarımız bunlar. Şu an onayı verdi. Bu gördüğünüz Şahin. Herkese iyi akşamlar.